Bu yürüyüş yolunda devasa böyle biz kayaçlarla böyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Bunlar ya bulunduğu yerde böyle yani mevcut olan değil de buraya bir şekilde zorla, cebirle, kuvvetle taşınmış büyük kayalar.
Taşınmış. Aynen. Aynen başkanım.
Bu da ne büyük şiddette burada bir değil mi? Yani böyle bir basınç oluştuğunu, suyun gücünün oluştuğunu, belki daha Selçukları daha ötesine, binlerce yıl öncesine belki giden, belki volkanik olayların, belki böyle buzul dönemlerindeki böyle hocam az önce bahsetti.
Evet. Suyun gücünü. Evet. Suyun gücünü gösteriyor bize. Milat Roma dönemine kadar giden, aynen buzulların erimesiyle beraber.
Yani meydana gelen böyle o gücün buradaki kayaları getirdiğini görüyoruz.
Evet. Bu kayaçlar ve Çona Deresi'nin kenarındaki su seviyelerine baktığımız zaman, yani günümüzden 15-20 bin yıl önce burada çok daha güçlü, çok daha kuvvetli, debisi yüksek bir suyun olduğunun kanıtı bu kayalar. Bunların buraya gelmesi. Çünkü bunların kopma noktası daha yukarıdan. Ha, daha sonraki dönemlerde ama sağdan ve soldan süpürülmeler olmuş, küçük çaplı heyelanlar olmuş. Hatta Amanosların yükseklerinden bölgeye ait olmayan volkanik kayaçların da Çona Nehri Deresi tarafından taşınıp bu aşağı çığıra getirildiğini görüyoruz. Bunların hepsini tespit edebiliriz.
Yani bırak
Suyun olduğunun kanıtı bu kayalar. Bunların buraya gelmesi. Çünkü bunların kopma noktası daha yukarıdan. Ha, daha sonraki dönemlerde ama sağdan ve soldan süpürülmeler olmuş. Küçük çaplı heyelanlar olmuş. Hatta Amanosların yükseklerinden bölgeye ait olmayan volkanik kayaçların da Çona Nehri Deresi tarafından taşınıp bu aşağı çığıra getirildiğini görüyoruz. Bunların hepsini tespit edebiliriz.
bırak insan gücünü, bugün iş makinalarıyla bile bugün bu kayaları kaldıramazsın.
Aynen. Değil, mümkün değil.
Nasıl? Çok güzel. Boy ver bakayım. Boy yok. Ayağım değdi. Tamam, devam.
Şu an parkurun en zorlu noktalarını geçiyoruz. Ve ekibimizle iplerin yardımıyla tabii ki güvenlikte alıyoruz. Ama gerçekten profesyonel bir ekip olmadan kimsenin de bunu denememesi lazım. Çünkü çok yüksek bir risk var. Yani doğa muhteşem. Şuradan bir bakabilirsek yukarıdaki kanyonun ağzına. Burası Osmaniye, burası Çona Kanyonu ve burası görmüş olduğunuz bu dik vadilerin arasında bu kadar dar geçidi olan bir kanyonu belki de Türkiye'de yeryüzü şekilleri arasında çok azını, belki de ilkini bulabilirsiniz.
İlk defa. İlk defa, ilk yer ve tek yer. Evet, tek yer.
Ve yani yerin sanki böyle o Musa böyle hani asasıyla Kızıldeniz'e dokunup da yardığı gibi hakikaten burada çok derin bir yarık var.
Yarmış gibi.
Ferhat olsan Şirin'in peşinden bu kadar bir delerek gidemezsin bak.
Kesin. Merak ettiğiniz üzere bu haftada Çona Kanyonu'ndayız. Çona Kanyonu'nun en güzel yerlerinden bir tanesinde yarıklardan oluşan bir yerdeyiz. Çona Kanyonu'nu odak sporcuları ilk defa geçti ve 18 şelaleyi keşfetti. Ali Rıza Işık ve Kadir hocamız. Buraya normal insanların gelmesi mümkün değil. Sadece sporcuların gelebileceği bir yer ve aynı zamanda kanyon eğitiminin Türkiye Dağcılık Federasyonu tarafından yapılan kanyon eğitiminin yapıldığı bir yer.
Kanyon şu an artık içindeyiz.
Evet, içindeyiz.
Yani yolculuk başladı. Büyülü bir yani kanyon bizi bekliyor. Çona Kanyonu'ndayız. Zipline inişimizi gerçekleştirdik. Yağmurun etkisi altında. Şu ipten. Evet.
Harikasın başkanım.